Ben gözünüzün önünde her yıl ölü toprağı nasıl canlandırıyorum? Solmuş ağaçları, solmuş çayırları, çemenleri nasıl yeşertiyorum? Siz de mezarlarınızdan işte böylece çıkarılacaksınız. Ve min ayatihi ve min ayatihi ve min ayatihi diye Rabbimiz bundan sonra şu da Allah'ın ayetlerinden, dikkat edin, şu da Allah'ın ayetlerinden diye bir bölüm anlatmaya başlayacak. Ben bu ayetleri okumaya başlamadan önce bir açıklama cümlesinde bulunayım. Allah'ın iki tür ayeti var. Bir kitabiyat ayetleri, bir de kainat ayetleri. Önceki derslerimizde görsel ayetler, işitsel ayetler diye de tanımlamıştık. Bakın, şu kitabın ayetleri güzel anlaşılmazsa kainat ayetleri güzel okunmaz, bazen yanlış okunabilir. İşte Adem Aleyhisselam'dan beri şu kainat ayetleri Allah'ın varlığını haykırıp duruyor ama o ayetleri Habil bir tür okumuş, Kabil bir tür okumuş. Semud kavmi bir tür okumuş, Salih Aleyhisselam bir tür okumuş. Ad kavmi farklı okumuş kainat ayetlerini, Hud Aleyhisselam farklı okumuş. Öyleyse önemli olan şu kitabın ayetleri güzel okunur, güzel tanınırsa kainat ayetleri de güzel okunur, güzel tanınır. İşte bakın onlardan birkaç tanesini inşallah okuyayım. Ve min ayatihi. Allah'ın ayetlerindendir. Allah'ın varlığının delillerindendir. Bir ayet ona tutuna tutuna bizi kime götürüyorsa işte o onun ayetidir. Yani gerek görsel ayetler, gerekse bu kitabın ayetleri bizi nereye götürüyor? Bu kitabın sahibine götürüyor. İşte şu Allah'ın ayetlerindendir, Allah'ın varlığının delillerindendir. Neymiş o? En halakakum min turabin. Sizi bir topraktan yarattı. Thumma iza entum beşerun tenteşurun. Siz yeryüzüne dağılıverdiniz. Yeryüzünde ayağa kalkıp yürüyüverdiniz. Yani toprak canlandı, toprak insan haline geldi ve siz yürüyorsunuz. Allahu Ekber. Adem atamız topraktan, direkt topraktan, biz de dolaylı topraktanız. Nasıl? Annemiz topraktan oluşan gıdaları yedi, onun rahminde bir damla su oluştu. Babamız da topraktan oluşan gıdaları, meyveleri yedi. Onun da ihlilinde bir damla su oluştu. İşte biz o iki suyun birleşiminden meydana geldik. Biz de dolaylı olarak topraktan meydana geliyoruz. Bakın Allah diyor ki, Allah'ın sizi topraktan yaratması, Toprağın ayağa kalkıp yeryüzünde yürümesi Allah'ın ayetlerindendir. İşte şu anda karşımda toprakları görüyorum. Ben de bir toprak, 72 kilogram ağırlığında bir et parçası, ağzında 50 gram bir et parçası konuşuyorum, anlıyorsunuz. Gülüyorum, hissediyorum. Siz beni anlıyorsunuz, ben size bakıyorum. Eğer Allah başka hiçbir ayet göndermeseydi, sizler benim için bir ayet olarak yeterdiniz Allah'ın varlığına. Ben de sizin için bir ayet olarak yeterdim. İşte toprak yerinde duruyor. Hadi çağırın kafirleri. Tüm yeryüzü kafirleri toplansın. Tüm şeytanları da yardıma çağırsın. Hadi bir insan yaratsınlar görelim. Bırakın bir insanı, insanın saçının bir telini yaratsınlar görelim. İnsanın tırnağının küçücük bir parçasını var etsinler görelim. Hayır hayır, kimse yaratamaz. İşte bu Allah'ın ayetlerinden bir ayettir. Başka? Ve min ayatihi. Yine şu da Allah'ın varlığının delillerindendir. En halaka lekum min enfusikum ezvacen. Sizin enfüsünüzden eşler yarattı. Allah Allah. Allahu Teala Hazretleri bizi tek cins yaratmadı. İnsan olarak tek ama iki ayrı cins olarak yarattı. Kadın ve erkek olarak yarattı. Niye öyle yapmış? Liteskunu ileyha. Onda sükunete eresiniz diye, onda huzura kavuşasınız diye, onda doyuma ulaşasınız diye, onda sakinleşesiniz diye Allah karşınızda kadını, kadının karşısında da erkeği yarattı. Eşler yarattık diyor Allah. Sonra devamında bakın diyor ki وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً. Kadınla erkeğin arasında da bir meveddet, bir sevgi, bir meyil, bir arzu, bir ilgi koyduk. Böylece kadın erkeğe tahammül edebiliyor, erkek kadına tahammül edebiliyor. Eğer Allah kadının mayasına erkeğe karşı bir arzu, bir meyil, bir istek koymasaydı, erkeğin fıtratına kadınına karşı bir meyil, bir arzu, bir istek koymasaydı, ne kadın kocasını çekebilirdi, ne koca karısını çekebilirdi. Allah araya bir meveddet koyduk diyor. Ama belli bir dönem sonra cinsel arzu bitiyor. O zaman hemen boşansınlar mı, ayrılsınlar mı? Hayır, o bitti. Ondan sonra da aralarında çimento olarak bir de ve rahmeten, rahmet koyduk diyor Allah. Cinsel arzu bitse bile yaşlandıkça karı koca birbirini daha çok sevmeye başlıyor. Niye? Çünkü cinsel arzu bitti ama rahmet başladı. İnne fî zâlike leâyâtin li kavmin yetefekkerun. İşte bütün bunlarda düşünen kimseler için ayetler var. Öyleyse bir kişi karşı cinsinde sükunete ulaşır, huzura kavuşur. Öyleyse ey Müslüman, sen evine koşarak gitmelisin. Sen evine koşarak gitmelisin. İş yerinden çıkar çıkmaz hiç vakit kaybetmeden koşarak evine gitmelisin. Niye? Çünkü senin sakinleşme ortamın evindedir, hanımındır.
Sen onun yüzüne bakınca huzura kavuşacaksın. Sen onunla konuşunca, sen onun yüzüne gülünce sükunete ulaşacaksın. Sen onun hazırladığı yemeği yiyince, sen onunla sohbete başlayınca, sen onunla birlikte olunca ancak sakinleşeceksin diyor Allah. Ama insanlar bilirim ki gece yarılarına kadar dükkanda siftiniyorlar. 1'e, 2'ye, 3'e kadar. Evdeki zavallı zaten bekleye bekleye ümidi kalmamış kocasının gelmesinden o huzursuz, beriki huzursuz. Onların sükunete erişmeleri başka baharlara kalmış. Kimi insanlar bilirim ki hanımından başka ikinci nikahlısı dükkanı var. Üçüncü dükkan, dördüncü iş yeri, beşinci fabrika ya da işte altıncı şube derken o karısını unutmuş da başka şeylere nikahlanmış. Eve geldiği zaman da zaten karısından haberi yok. Elinde bir kumanda, o kanalizasyondan o kanalizasyona, karısının varlığından bile haberi yok. Bu insanlar huzuru ve sükunu kaybetmiş insanlardır. Caddelere bakın, neredeyse birbirlerinin içine girecek kadar insanlarla dolu, kadınlarla erkeklerle dolu. Ya bu insanların huzura kavuşacakları bir evleri, bir hanımları, bir kocaları olsaydı bu kadar dışarıları doldururlar mıydı? Ben bu insanlara bu ayetleri nasıl anlatsam? Anlatmam mümkün değil. Ama pişmanlık duyar da hanımlarımızın elinden tutar, kocalarımızın elinden tutar, yeniden evlerimizi cennet bahçelerinden bir bahçeye çevirebilirsek, günlük Kur'an sünnet okuyarak evlerimizde kadınlarımızı da kendimizi de eğitime alabilirsek, belki bu ayetleri anlatma imkanım olacak. Belki sükunetin ne olduğunu, huzura kavuşmanın ne olduğunu bu insanlara anlatma imkanımız olacak. Burada kalıyorum. Surenin bundan sonraki ayetlerini tanımak için tekrar bir araya gelmek üzere önümüzdeki hafta Allah'a emanet olun. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyk. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.